Notcopy Yayınlarından herkese merhaba. AUZEF'te okuduğunuz bölümünüzden zamanında ve kolay bir şekilde mezun olabilmeniz için bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda kaynak kitaplarımızın içeriğinden ve kaynak kitaplarımızdan doğru ders çalışma tekniğinden bahsedeceğiz. Kaynak kitaplarımızdan nasıl ders çalışılır, içeriğinde hangi dersler var, bunları ayrıntılarıyla anlatmaya çalışacağız. Bu videomuzda üçüncü sınıf sosyoloji kitabımızı inceleyeceğiz. AUZEF'te dersler on dört üniteden oluşmaktadır. on dört üniteye özel olarak hazırladığımız kaynak kitabımızın içeriğinde bilimsel bilginin sosyolojisi, çağdaş sosyoloji teorileri, endüstri sosyolojisi, eğitim sosyolojisi, gündelik hayatın sosyolojisi ve modernliğin sosyolojisi dersleri yer almaktadır. Kitabımızda tüm derslerin önemli kısımları alanında uzman hocalarımız tarafından ünite özeti şeklinde hazırlandı. Ünite özetlerinin bitiminde konuyu daha iyi kavrayabilmeniz için çözümlü sorularımız yer almaktadır. Ünitelerin bitiminde yer alan çözümlü sorularımızla sınavlarınıza daha iyi hazırlanacaksınız. yedinci ünite yani vize ünitelerinin bitiminde ünitelerden derlediğimiz genel tekrar amaçlı deneme soruları yer almaktadır. Ve şimdi geldik en önemli kısma. Sınavda çıkma ihtimali yüksek olan soruların derlendiği altın soruları daha dikkatli bir şekilde çözmenizi öneriyoruz. Buraya kadar verdiğimiz bilgiler bir ila yedinci ünitenin sonuna kadar, yani vize sınavına ait bilgilerdi. sekiz ila on dördüncü ünitelerin sonuna kadar, yani final konularının yer aldığı kısımsa kitabımızın devamında yer almaktadır. Kitabımızın final ünitelerinin yer aldığı kısımdaysa ünite özetleri, çözümlü sorular, deneme soruları ve altın sorularla sınava zaman kaybetmeden hazırlanacaksınız. Kitabımızın her bir sayfası özenle hazırlandı. Bir ders için oluşturulmuş soru sayısı üç yüz elliden fazladır. Sınava hazırlanırken ünitelerimizde koyulaştırılarak vurgulanmış cümlelere, çözümlü sorulara, deneme testlerine ve son olarak da altın sorulara daha dikkatli bir şekilde çalışırsanız sınavlarda istediğiniz başarıyı elde edersiniz. Zamanında mezun olabilmeniz için Notcopy Yayınları'nın sizler için hazırladığı kaynak kitaplarla zaman kaybetmeden derslerinize kolay bir şekilde çalışıp sınavlarınıza gönül rahatlığıyla girebilirsiniz. Kaynak bizden, çalışmak sizden. Sınavlarınızda başarılar dileriz. Notcopy Yayınları.